Arkadaşlar şöyle size söyleyelim. Tuz Gölü'nün faydaları topuk çatlaklarına, ayak çatlaklarına, ayak rahatsızlıklarına, batık tırnaklara basabiliriz anneciğim biraz daha.
Ben de başlayacağım anne. Anne ben de başlayacağım.
Bak şu sular, bak şöyle gösterelim size arkadaşlar. Şu sular biraz daha temiz. Şimdi oraya basacağız.
Anne başladım.
Egzama, sedef, tüm rahatsızlıklara faydası varmış. Şöyle basalım. Bir saniye gösterelim. Şöyle bayağı bir ılık. Yumuşacık. <laughs> Bence gelin.
Anne ben de başlayayım mı?
Ha iyi, ben de basayım o zaman.
Hadi sen de ayakkabınla bas. Önemli değil. Gel. Abi şey de bakalım. Bak an.
Ha, şöyle ayaklarınızı oynatın ki şöyle rahatlatsın.
Heh. Aynen. <laughs> Cip cip cip. Sularına şifa olsun.
Anne yaptığın saat değil mi?
Şimdi ayakkabılarını çıkartamazsın.
Ama onu...
Ayağın acıyabilir. Bakalım. Bura birazcık daha siyah. Bura birazcık daha beyaz. Suyun farklılıkları. Hadi yürüyelim bakalım.
Oo, şuralar var ya göl olmuş.
Evet anneciğim.
Anne şuna başladım.
Ona da basalım, tamam.
Evet. Bu suyu biraz daha temiz. Anne şuna başladım mı ona?
Bence siyah anneciğim. İlla ki bir özelliği vardır aslında ama şu an bilmiyorum.
Başladım. Sıfır anne.
Evet. Basacağız.
Anne daha öncesi büyük.
Girmeyin.
Bayağı bir koyu.
Anne değil mi?
Anneciğim burada çok cesaret edemedim. Çok temiz <laughs> görünmüyor arkadaşlar maalesef. Ve ayaklarım çok acıdı. Birazcık daha ince olan yerlere geçelim. Aynen. <laughs>
Şuralar düz bak, şuralar iyi.
Daha
Ne oldu koçum?
ayaklar acıdı.
Alışırsın ciğerim açıkçası. Biraz alışın, büyüyün artık.
Evet, manzara ama yani şöyle söyleyelim.
Gelin canım, birbirinizi kirletin.
Tuz <laughs>
Bak ben bile alıştım.
Tuz Gölü'nün bulutla birleşmesi arkadaşlar. Ben hemen koşturarak. Hadi bakalım. <laughs> Koşturdum koşturdum, bunlar da koşturuyor. Daha zor yürüyor. Arkadaşlar her yer tuz. Şöyle size gösterelim. Bu göl tuz göl. <laughs> Yürüyemiyor. Hifa ayakkabısını giydirdik Hifa'ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz bugün nereye geldik?
Tuz Gölü.
Evet, sizlere Tuz Gölü'nü göstermeye geldik arkadaşlar.
Görüşürüz.
Şimdi giriyoruz. Hadi bakalım minnaklarım hazır. Gidelim bakalım.
Tuz Gölü'ne giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Baba senin
Ee, ben de ilk defa geleceğim. Tacım sen, sen de ilk defa geleceksin. Şöyle size gösterelim arkadaşlar.
Hepsi mi var?
Konya'da bulunuyor. Ankara'ya da yakın sayılır. İlk defa geleceğiz bakalım şöyle.
Cihanbeyli'nin biraz önünde.
Biraz daha ilerisinde anneciğim. Ankara'ya yaklaştık neredeyse Gölbaşı'na.
Anne bak bak gidelim mi?
Evet, park da var.
Anne gidelim.
Hepsini gezeceğiz, tamam mı?
Anne şuna gidelim.
Tamam.
Morşumuzlar kırılmış anne.
Mor salıncak kırılmış, evet anneciğim.
Anne boyuma dedim mi?
Bakalım.
Boyuma.
Dondurma da alacağız ama birazdan, tamam mı? Evet.
Bak senin derdini sürmüş. Bana da gerek yok.
Evet, manzara gayet güzel arkadaşlar. Anneciğim dilek taşı gibi, hani dilek ağacı gibi, dilek taşı diyorum, dilek ağacı gibi süslemişler. Sırf fotoğraf çekilmek için.
Poz verin bakayım.
Poz verin hadi. Hifa, abi işte poz ver. İzmarit ne biliyor musun? Sigara içiyorlar ya, kalanını atmasınlar diyorlar anneciğim. Değil mi anneciğim? Çöp kovasını, bastonu bile yapmışlar.
Bastonu. Anne bize dövdüğün gibi yanlışlar dövdü.
Şapkası. Evet.
Buranın, evet buranın içinde değil de tuz var, tamam mı?
Manzarayla beraber çok güzel aslında, biliyor musun? Ha, bulutlara bak, harika.
Çok güzel bir doğal alan.
Değil mi anneciğim? Doğal Tuz Gölü işte, attığımız yemeklerimize attığımız tuzlar. Neden öyle bahsediyorlar biliyor musun? Bak anneciğim, gördün mü? Şuralara baktın mı? Çöplükleri gördün mü? Ya işte insanlarımız maalesef her gittikleri yere kendini belli ediyorlar. O yüzden diyorlar çöpleri atmayın diye.
O kadar uyarmalarına rağmen.
Evet, işte dikkat edilmesi lazım.
Anne sana soruyorum anne.
Evet, adımlar, adımlarımızı atarken arkadaşlar.
Sana
Evet, Tuz Gölü, Tuz Gölü.
anne yoruyorum ben.
Her yeri tuz.
Yoruyorum anne.
Hifa şimdiden yoruldu maalesef arkadaşlar.
Anne beni kucağına al.
Çünkü çorapsız girdi. Alamam kucağıma.
Ne oldu papatya?
Çorabını almadık, çorapsız.
Bir şey olmaz, alışmanız lazım.
Ama bak benimki de öyle.
Bak hepimizinki öyle bak.
Alışacaksın anneciğim.
Benim işte.
Anneciğim ama benim ayaklarım acıdı arkadaşlar. Tuzlara bastığım için.
Baba sen de başla.
Her yer tuz.
Baba ben de
Vallahi bilmiyorum anneciğim, giymesi zor oluyor. Sen bilirsin nasıl istersen. Denemek istiyorsan bir dene.
Ben de, ben de anne.
Şuraya geçtik mi denersin, tamam mı?
Ben de anne.
Ya şimdi tırtıkları var ya, tırtıkları acıtıyor anneciğim. Evet.
Ben istiyorum artık.
Burada küçük küçük delikler var.
İnsanlar buraya nasıl yalın
Değişik bir his. Bence sen de bir dene birazdan, tamam mı? Şu ucuna gittiğimiz zaman birazdan.
Bak şuralar temiz.
Heh.
Buralarda da yürüyebilirsin. Zaten ayağınız alışıyor.
Aslında anneciğim deneyebiliriz ya.
Deneyeyim mi?
Sen dene istiyorsan bir çıkar bakalım.
Anne ben de deneyeceğim.
Elini al ayakkabılarını. Sen deneyebilecek misin?
Evet.
Sen iyisen sen alış, alışabilecek misin?
Ben de istiyorum ama olmuyor.
Hifa'nınkini de deneyelim.
Sıcak mı sıcak mı?
Hifa'nınkini de deniyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Çıkar bakalım. Bas yere. Bas yere, yürü bakalım. Heh. Basabilecek misin? Bir bas bakalım.
Ama her yer
Hifa, ayağına bastığın şeyler tuz, biliyor musun?
Anne diğeri.
Bak ben de basıyorum.
Bak, dur ben de basayım. Evet evet, burası daha rahatmış bak. Tırt, tırtıkları yok bak, gayet iyi, gördünüz mü?
Tırtırlı şeyler yok tırtır şey.
Yürürken daha rahat ederiz.
Sen poşet alıvereyim.
Baba bir çağırasın anne baba.
Sen, sen terlikleri de ben alayım.
Aynen, iyi oldu. Ben Hifa'nınkini alayım. Bakayım ayaklarınıza minnaklar.
Bana tekrar
Evet arkadaşlar, manzara harika. Şöyle size hem fındıklarımı göstereyim.
Birazcık bana.
Ayaklarıyla tuzla, <laughs> tuzlara basarak.
Ya nasıl rahat mısın?
Bulutlarla tuzlar karışmış arkadaşlar bence.
rahat değilim.
Şahane. Hifa rahat değil mi anne? Neden? Bak bak, ben de alıştım. Gördün mü bak.
Bak hatta şöyle yapabilirsin.
Bak.
Heh, bak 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 böyle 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 böyle.
Bak tuz anneciğim. Tuz. Hifa abiş, abiş alıştı ama. Sen alışmak istemiyorsun. Bence biraz daha yürüyelim. Belki orada daha rahat ederiz. Ne dersin?
Buradan çık. Görüyorsunuz çamur temiz o çamurlar için bak.
Neden bir şey yapıyor?
Aynen aynen. Suya hiç basmayalım bence de. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet, sular var e, gölde. Ama belki şifa, evet bilmiyoruz aslında, araştırmadık. Şifası illaki vardır ama gerçekten kötü kokuyor. <laughs> Yani şimdi tuza basıyoruz, bence o da şifalı.
Ben yürüyorum. Anne ben yürüyorum. Baba ben yürüyorum.
Hifa çok yorulmuş çünkü zora gelemiyor. <laughs> Yoruldu ayakları.
Eğer şeyse sen ayakkabılarını
Evet arkadaşlar, bulutlarla harika.
Doğru.
Ben bulutları daha çok sevdim tuzlu anneciğim.
Anne Buzla bulut aynı renkte.
Tuzlu bulut değil mi? Harika, evet şöyle.
Anne.
Süper. Ha ha, buraya basabiliriz. Bura biraz daha temiz bak.
Anne ben de başlayayım mı suya?
Evet. Gel de bas hadi.
Bak yumuşak o. O hem de
Anne.
Aa.
serin su ha. Bas.
Oo, çok harika. Şöyle size gösterelim.
Dur sıçratma.
Ayaklarını oynat.
Nasıl bir duygu Taha'cığım? Rengi daha güzel. Öbür tarafa giremedik, kötü kokuyor. Kazdıkça şöyle pembe çıkıyor arkadaşlar. Şuradaki su simsiyah. Şuradaki su beyaz. Nasıl? Hem temiz hem pembe. Evet. Kendimiz kazıdığımız zaman da içinden pembe çıkıyor. Ve temiz çıkıyor. Çok güzel.
Teyze teyze gidelim.
Ben şuraya kazacağım, ayaklarımı içine sokacağım.
Hakikaten dinlendiriyor insanı.
Evet arkadaşlar, şöyle size gösterelim.
Baba benim öğretmenim.
Burada da minik bir çukurluk var. Güzel sular böyle. Altta da tuzlar var. Gerçekten çok büyük. Rahatlatıyor. Burada da minnaklarım.
Ben ayaklarım için yer kazıyorum.
Üstüne yer kazıyorsun. Üstüne ıslatma bak. Düşüverirsen toton ıslanır.
Gelmesin bak yakar gözü.
Hifa duydun mu? Tuz çünkü bu. Sen Hifa kar zannetti arkadaş, <laughs> arkadaşlar. Kar değil. Tuz. Bir de Hifacığım bir şey diyeceğim. Oturuverme bak, üstün ıslanır, tamam mı? Çantamız var ama uzakta bak. Ta bak nerede? Ta orada.
Nerede?
Bayağı bir uzaklaşmışız arkadaşlar. Biz farkında değiliz ama ucu bucağı belli değil şu anda. Bayağı bir uzun ama şu su harika. Evet, ben biraz suyun tadını çıkaracağım arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O kadar bilgi veriyoruz.
Yap.
Anne bak.
Annem. Hadi sen de at. Wow. Arkadaşlar ilk Tuz Gölü'ne girerken ayakkabısını, sandaletlerini çıkaramayanlar şimdi tuzlardan ev ve ada yapıyorlar ve çıplak ayak.
Abi bak yine yağmur. Abi bak yine yağmur. Farkı anlayın.
Ka- hatta kanal açtılar buradan, değil mi anneciğim?
Evet. Abi bana ne?
Hifa mutlu musun?
Şuraya da ye, ye,
Yerleşim yerleşim yeri yaptılar, değirmen.
Abi şuraya yap. Şuraya da abi.
Hı? Abiye talimatlar.
Arkadaşlar, Tuz Gölü'nden duvarımız yok demesinler diye abisi Hifa'ya ne yapıyor?
Kale.
Kale.
Kale duvarı.
Şey, herkes herkes kumdan yapar değil mi anneciğim?
Kale duvarı.
Sahil kumundan. Sen kardeşine tuzdan.
Tuzdan.
Ama Hifa da yardım ediyor sanki.
Evet. Ama o şu anda kendi haliyle free tabii.
Evet Hifa. Evet, free takılıyor. Duvar çekiyorlar arkadaşlar. Kale. Kale set bence anneciğim. Çin Seddi gibi bir şey oldu. <laughs> Şelaleli melaleli.
Evet. Şelalesini yapacağım da zaman yeterse.
Tabii ama çok sıcak arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Güneş tam tepemizde. Bunlar böyle. Yorulmadınız mı?
Ben hiç yorulmadım.
Yorulmadınız.
Ben de yorulmadım. Arkadaşlar şurada da pembe sular var.
Aa, Hifa yorulur mu? Evet, pembe sular nasıl? Dur bakayım anneciğim, yaklaştırayım. Gölgeni çek bakalım. Çok pembe olduğu pek gözükmüyor ama maalesef. Gene bence güzel pembesi. Şurada da var. Çukur çukur böyle küçük çukurluklar kazmışlar. Bayağı bir şöyle.
Hemen alalım.
Hemen alalım. Acıyor mu ayakların? Alıştı ayakları. Sinekle cebelleşiyorum. Hani acımıyordu? Bu taraftan da göstereyim bakayım bir. Kaleniz nasıl oldu?
Dur.
Dur, benim gölgem çıkıyor. Evet. Anneciğim çok güzel olmuş biliyor musun?
Ama bunlar duvarları. Eğer bozmaz.
Tamamladınız mı kalenizi?
Yani.
Bakayım bir. Huu. Köprüyle iki kaleyi birbirine bağladılar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Büyük mimarlık, büyük inşaatlık isteyen bir şey yaptınız.
Herkes kumdan yap.
Hifacık daha getiriyor. Ay. Ay çok güzel oldu. Deniz manzaralı kale. <laughs> Yetişemedim ama çok hızlı gidiyorsun Hifa.